Uzun zaman oldu. Merhaba millet, Timba TV'ye hoş geldiniz. Bugün uzun bir aranın ardından tekrar bir Timba TV fenomeni olan kağıttan uçak yapacağız. Ama bu diğerlerinden biraz daha iyi. Hadi nasıl uçtuğuna bir bakın. Uçağımız burada. Gördüğünüz gibi çok havalı bir Star Wars uçağına benziyor. Şimdi nasıl uçtuğunu kendi gözlerinizle görün ve dünyanın en iyi uçağı mı değil mi kendiniz karar verin. Gördünüz, tekrar. İkinci kez atıyorum. Dümdüz. Evet arkadaşlar, bu kağıttan uçağı yapacaksanız size standart bir A4 kağıdı lazım. Bunu her uçakla yaptığımız gibi ikiye katlayacağız bu şekilde. Aynen bu şekilde. Çizgiyi oluşturmak için bastırarak katlayın. Aynen böyle. Şimdi geri açıp tekrar bu iki tarafı çizgiye doğru katlayacağız. Tamamdır. Şimdi bu tarafları yani tekrar hala iki tarafımız var çizgiden sonra. Bu iki tarafı tekrar çizgiye paralel şekilde katlayacağız. Bunu yapmışsınızdır. Görünce anlayacaksınız zaten. Aynen bu şekilde. Bakın burada çizgiye paralel şekilde. Diğer tarafı da yaptık. Şimdi bu kısmı, şu uç kısmı buradaki alt kağıdımızın kalan kısmına teğet geçecek şekilde, yani bu kısmın buraya teğet geçecek şekilde katlayacağız. Aynen bu şekilde. Tamam. Şimdi tekrar katladığımız kısmı geriye doğru açacağız ama bu sefer buralardan tutarak bakın. Buradan tutuyorum, burası yani oraya doğru katlanmayacak. Sadece buradan tutup öne doğru katlayacağız. Şuradan tuttuğunuz yerin çok bir önemi yok ama yine de göz kararıyla yapabilirsiniz. Sadece o biraz daha hızlı ya da biraz daha yavaş uçmasını sağlıyor. O çok önemli bir hız ya da çok önemli bir yavaşlık değil. O yüzden göz kararıyla yapabilirsiniz bu uç kısmı. Şimdi buraya kadar geldiyseniz böyle gözükmesi gerekiyor uçağımızın. Şimdi uçağımızı buraya kadar geldik. Bu tarafları birbirine katlayacağız.
Tamam da şimdi kanatları yaparken yapmamız gereken tek bir şey var. Ne kadar uzun olduğu önemli değil, ne kadar düz olduğu önemli burada. Bakın yatay bir şekilde yaptım. Buradan baktığımız zaman yatay bir şekilde gidiyor. Yani bu kanadı böyle yaptıysak diğer kanadı böyle yapmamız önemli. Ne kadar uzun ya da ne kadar kalın ya da ne kadar ince yaptığımız önemli değil. Sadece öbür kanadında bunun aynısı olması gerekiyor. Evet. İki kanadı da katladık. Şimdi yapmamız gereken bu kısmı, yani bakın şuradan itibaren düz kısmı daha düz uçabilmesi için uçağı katlayacağız. Şu şekilde. Bu tarafı katladım. Arkada kalan kanadı da tekrar aynı şekilde katlayacağım. Arka tarafa bakarak. Aynen bu şekilde ve uçağımız bitti. Kendiniz yaptıktan sonra evinizde atın ve ne kadar güzel uçtuğunu aşağı yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.